O gün için sadece ses hatırlıyorum. Çok soğuk. Uğultu vardı depremden önce. Ve çok şiddetliydi. Fayanslar patlamıştı. Alçılar falan böyle ev çatır diyordu. Çat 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 sesler geliyordu yani. Aslında onların hiçbirini daha sonradan hatırlıyorum. Öncesinde sadece çocukları bir an önce oradan çıkarmak istemiştim. Çıkarttım da. Çıktıktan sonra az ilerledikten sonra caminin, Abdülhamit Han Camii'nin orada iki, iki bloğun yıkıldığını gördüm. Orada benim arkadaşım yaşıyordu. Annesi babası vefat etmiş. Az ilerledikten sonra da birçok bina sökülmüştü, ebrarlar düşmüştü. Caminin altındaki bütün dükkanlar camiden ileride sonrası. Dükkanlar tek kata inmişti yani. Dükkanlar çökmüş, binalar duruyordu. İnsanlar hep sokaktaydı, çok bağırıyorlardı. Ama hava çok soğuktu. Hatırladığım şey bu. Tek hatırladığım şey çok soğuktu. Sonra bizi Göksun'a götürdüler. Göksun Devlet Hastanesi'nde bizimle uğraşırken ikinci depreme yakalandık. Sonra orası biraz hasar aldı. Çökmeler oldu. Bizi çadıra yerleştirdiler. Bir şekilde kaymakama denk geldik. Yalvardı babamla kuzenim. Ne olursunuz çocukları götürün, çocuklar ölecek dediler soğukta. Sağlıkçılar da öyle söyledi. Bir şekilde buraya geldik. Ama sağlıkçılar hiç bizi bırakmadı. Hiç bırakmadılar. Dondular, kıyafetleri yoktu, montları yoktu. Çünkü aniden hepimiz yakalandık. Ama onlar hiç bırakmadı bizi. Bizi zorla çıkarttılar hastaneden. Sonra buraya geldik. Buraya biz geldik. Bizi zaten kaymakama sormuştum. Biz gideceğiz ama bakın bizi karşılayacaklar mı? Çünkü haberleri var mı bizden demiştim. Dedi ki var. Gerçekten biz geldik, bizi aldılar, bizi götürdüler, işte tedavilere başladılar. Başhekim yardımcısını gördüm. Kendini tanıttı. Sen taburcu oldun dedi hani. Ben taburculuğu dışarı çıkmak olarak algıladım. Halbuki başka bir binaya yerleştirmekmiş. Ben ona yalvardım, ben depremden geliyorum diye. Korkma ben seni de dışarı bırakmayacağım dedi. Bırakmadı da. Buraya getirdi bizi. Kardeşimi kaybettim bir anda. On, hani bizim kırığımız var, onun eziği var, ona başka doktorlar bakıyor.
Başhekim yardımcısına dedim ki hocam kardeşim yok. Ben sana bulacağım kardeşim dedi. Buldu. Dedim onu benim yanıma getirir misiniz? Beni böyle böyle bir yere götüreceklermiş fizik tedavi bölümüne. Getireceğim korkma dedi. Kızlarımı da getir tamam mı dedim. Tamam dedi. Hepsini getirdi hamdolsun. Buradaki ekibin hiçbiri bizim hiçbir ihtiyacımızı şey yapmadı. Her şeyimizi karşıladılar. Ayakkabılarımıza kadar. Çünkü biz çıktığımızda hiçbir şeyimiz yoktu, kıyafetlerimiz falan. Kıyafetlerimize kadar. Bizim hiçbir ihtiyacımız kalmadı. Hamdolsun Allah. İyileşip hayata döneceğiz. Gideceğiz. Çok istiyorum geri gitmek. Çok özledim. Umarım Allah bir daha yaşatmaz böyle bir acı. Bir sürü ihtiyacı olanlar var.
Olsun. Canınızın çektiği bir şey olursa evden de getiririm.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ne olur çekinmeyin, olur mu?
Çok sağ olun. Her şeyimiz geliyor.
Gerçekten sağ olun.
Hani çocukların canı falan bir şey ister. Lütfen çekinme, olur mu?
Çok çok teşekkür ederim. Her şey.
Bir aradasınız, aynen öyle.
Buradayız.
Hamdolsun.
Hiçbir kaybımız yok çok şükür yani bir şeyimiz
Evet.
Biz bütün aile bu odada yaşadık.
yok ama benim binlerce binlerce kaybım oldu.
Sağ olsunlar, açtılar. Hiçbir ihtiyacımız yok. İyiyiz biz hamdolsun.
Çok şükür.
İyiyiz. Bir sürü ihtiyacı olan insan.
Evet, yani gerçekten bayağı zor durumda olanlar var ama kimse Allah.
Evet.